Merhabalar. Ee, yeni başlayan bir oyuncunun nasıl level kasacağını hafiften değinmek istiyorum. Şimdi hocam e, bir levelden elli levele kadar zaten oyun size e, bir görev sürecine sokuyor. Görev süreçleri çok basit aslında. Şunu kes, bunu kes, e, bunu bununla görüş falan filan e, tarzında görevler var. elli levele kadar görevlerinizi yaptıktan sonra oyun tamamen farm'a dönüyor. Farm ve şu gördüğünüz büyük şeylerde bulunan görev tahtası üzerinden oyun oynayacaksınız. Bu görev tahtalarını mutlaka yapın. Özellikle düşük levellerde gayet etkili, kısa sürede X P kazandırabilen görevler var burada. Bu sayfayı günlük bir, iki, üç kere yapabiliyorsunuz. Bu sayfayı sadece bir kere yapabiliyorsunuz. Toplamda burada görevler on on beş, burada da var yirmi yirmi üç. yirmi üç tane görev yapıyorsunuz toplamda. Ee, bu görevler dışında elli levelden sonra farm yapacaksınız. Yapabileceğiniz sadece bu. Farm yapmak. Ee, size tavsiyem, eğer böyle yüksek level, yüz on level, e, arkadaşınız, ne bileyim klandaki dostlarınız falan varsa, şimdi yeni gelen güncelleme, güncellemeyle beraber şu adalarda yüz on level parti slotları çıkmaya başladı. Bu parti slotları normalin, e, üstünde bir slotlar. Mesela yüz on, şuradaki yüz on ile buradaki yüz on, pardon, anakarada zaten yüz on yok. Sadece şurada çölde var. Bu da kötü bir mob slot. Burada farm yapılmaz, kesinlikle yapılmaz. Bu adadaki yüz parti ile, pardon, anakaradaki yüz parti ile adadaki yüz on parti arasında acayip bir fark var. Hani D P S farkı var, defans farkı var, gelen X P farkı var. Hemen hemen on katı diyebilirim yani. Rahat. Rahat diyebilirim yani on katı bir X P şey var. İnsanlar nasıl level kasıyorlar? Özellikle yüz levelden sonra yapıyorlar bunu ama şuradaki limandan buraya gidiyorlar arkadaşlar. Burası bilindik, en bilindik, e, farm yeri. Herkes burada kasıyor. Yani burada kasılan yoksa muhtemelen, e, kasılan yoktur oyunda diyeyim. Öyle söyleyeyim size. Buraya gidin. Hani elli levelden sonra olur. altmış levelden sonra şansınızı deneyebilirsiniz. Bu arada hani, e, partilerde X P bölümü olayı olmadığı için şu anki sistemde hani müsaitlik varsa sizi alabilirler. Yanınızda kastırabilirler. Siz ne yaparsınız? Burada mob toplama olayı diye bir, e, olay var. Eşya şeylere, yaratıkları toplarsınız. Oradaki yüksek level arkadaşlarınız, parti üyeleriniz keserler. Size de X P gelir. Hızlıca kasabilirsiniz. Bu en basit yöntem. elli levelden sonra kasabileceğiniz en basit yöntem. Peki buraya geldiniz, kasıldınız, parti bulundunuz, süper.
E, parti buldunuz. Ne yapmam gerekiyor? Nasıl kasılmam gerekiyor? Öncelikle e, şu oyunun getirdiği yüzde yüzlük X P eventleri oluyor. Bu hemen hemen e, her gün var. Hani şu bit on bir gün sonra bitiyor fakat hani bir iki gün sonra bittikten bir iki gün sonra tekrar açılıyor. Genelde öyle yapıyorlar. Bu, bu dönemde kasmaya çalışın. Buradan yüzde yüz X P'niz geliyor arkadaşlar. Ee, sonra premiumlarınız olsun. Bunlardan X P geliyor. Bakın. Ee, level X P yüzde on beş. Bende bir tane daha var. Onu açmamışım. yüzde on beş buradan geliyor. Silah X P'si vesaire de geliyor buradan. Premiumlarınızı alın. Öyle kasın. Ek olaraktan e, yemek var. Şöyle göstereyim ben size. Tecrübe yemeği diye geçer. Satan var mı? Şunlar. Bunlardan alabiliyorsanız hani e, gümüşünüz vesaire varsa alın. Bununla kasın. Ha, yoksa eğer gümüşünüz de kısıtlıysa, ki ben bunu tavsiye etmiyorum zaten. Bakın otuz dakikanın yüzde on ikilik bir X P veriyor. Fiyat da bu. Onun yerine bu ekstra tabii bunu alabilirsiniz. Hani paranız varsa, gümüşünüz varsa tabii ki bunu alabilirsiniz. Onun yerine bu büyük şehirlerde bir tane heykel buff'ı var. Her büyük şehirde var. Şöyle bir heykelimiz var arkadaşlar. E'ye tıkladığınızda size bakın burada karakter X P kazancınızı yüzde kırk arttırır diye bir e, buff'ı var burada. Gümüşle alıyorsunuz. bir saat, dört saat, yedi saat, on saate kadar alabiliyorsunuz. İstediği gümüş miktarları da burada. Diğer e, buff'ları da alabilirsiniz aynı anda. Bilginiz olsun. Burada gösteriyor buff'ları. Buff yemek e, dışında, premium X P eventi dışında klanlar e, önemli arkadaşlar. Şimdi klanların şöyle bir beceri e, kısımları oluyor. E, bizim klan açmamış burayı. Fakat şurada gördüğünüz gibi bazı klanlarda açık burası. E, on iki saatlik, on iki saatte bir ücretsiz şekilde basabileceğiniz iki tane buff var. E, üç saatlik tüm klan oyuncularının karakterlerinin yüzde kırk X P kazandıran bir buff. üç saatlik bu. Aynı şekilde meslek şeyinde de var yüzde altmışlık ama sizin ilgilendiren yer bu. Yani bu, bunun açık olduğu bir klan bulursanız çok daha hızlı kasılabilirsiniz. yüzde kırklık bir X P e, geliri buradan var. Ve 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 en önemli şey. Evet, oyunu zorladı. Siz şimdi buraya gittiniz. Sparta buldunuz diyelim. E, sizi de kasıyorlar hayrına diyelim. Şurada arkadaşlar bu önemli kırmızı sunakta e, kırmızı çemberli bir sunak bulmanız lazım. Buraya e, sunağınızı atmanız lazım. Sunağın ne gibi avantajları var? Kırmızıya atarsanız eğer. Kırmızıya atarsanız burada yazdığı üzere yüzde elli meslek tecrübesi, yüzde elli e, silah tecrübesi, yüzde otuz ise karakter tecrübesi, karakter X P'si buff'ı alıyorsunuz. Bunları yaptığınızda ekstra söylemediğim, söyleyemediğim, unuttuğum herhangi bir şey var mı diye düşünmek istiyorum şu an. Rüt tüt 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 tüt.
Ekstra yok. Evet. Dediğim gibi heykel buff'ı, X P eventinde kasacaksınız. Ee, yemek buff'ı, heykel buff'ı, e, premiumlar, sunak. Kanal dörtte yüzde on beş daha çok X P veriyor. Fakat Kanal dörtte hani, e, çok toksik birine gelirseniz eğer sizi kanserleyebilir, kesebilirler. O yüzden Kanal, e, dördü pek tavsiye etmiyorum. Kanal birde kasılmaya çalışın. Yavaş olsun. yüzde on beşten çok büyük bir kaybınız olmaz. Ee, yani dediğim gibi burada hani bu ana karada hiç uğraşmayın arkadaşlar. Direkt hani elli level olun, görevlerinizi bitirin. Ee, arkadaşınız, eşiniz, dostunuz varsa direkt kasar. Yoksa da bir gidin uğrayın şuraya. Şuradan bir tekne yaparsınız. Bir gidip uğrayın bakın. Parti bulursanız hızlı bir şekilde yüz level olursunuz. Yani bir saatte yüz level olacağınızı ben söylüyorum size bu şeyler yaptığınızda. Bir saatte. Bir saatte yüz levelsiniz. yüz level sonrası kolay zaten. Kendiniz bile kesebilirsiniz oradaki mobları. Yani oyundaki endgame olma serüveni şu an kolay, basit. Bu şekilde anlatabilirim en basitinden.